Evet arkadaşlar, bu derste konikleri göreceğiz. Öncelikle koniğin tanımını bir yapalım. Konik bir dik koni yüzeyinin, işte buradaki verilmiş şekillerde görebiliyorsunuz. Koni yüzeyinin bir düzlemle kesiştirilmesiyle oluşan ara kesit eğrilerine deniyor arkadaşlar konik. Yani bu ara kesit eğrisi ne olabilir? Evet, bir çember olabilir. Burada gördüğünüz gibi dik koniyi tam paralel bir şekilde bu şekilde kestiğimiz zaman tabii x kare artı y kare eşittir z kare türündeki bir dik koni olduğunu düşünelim burada. Yine eğer birazcık eğimli yaparsak bir elips olabilir. Yani çember olabilir bu koni, elips olabilir. Bu kesişim bir düzlemle kesiştirdiğiniz zaman şu şekilde bir hiperbol olabilir, parabol olabilir ya da hatta şuradan keserseniz bir nokta da bir koniktir. Tam şu bölge, tam şu kesişim şu olacak şekilde yani bir düzlem de belirleyebiliriz. Dolayısıyla bir doğru da olabilir. Tam şuradan kestiğiniz zaman, bakın şuradan şu şekilde dik olarak kestiğiniz zaman bir düzlemle yine ne olacaktır? Kesişen iki doğru olacaktır. Şuradaki doğru, onları da şöyle göstereyim. Böyle. Evet, yani konik dediğimiz demek ki neymiş arkadaşlar? Koni yüzeyinin bir düzlemle kesişmesiyle oluşan eğriler. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Önce ben çemberden başlayacağım arkadaşlar. Çemberi lisede gördünüz. Burada yine analitik olarak inceleyeceğiz. Fakat çembere geçmeden evvel, çünkü daha sonraki derslerimizin ilerleyen kısımlarında biz konikleri geometrik yer ile de ifade edeceğiz. Mesela çemberde de ifade ettiğimiz bir geometrik yer var. Mesela çemberi herkes iyi bildiğimiz bir geometrik yer ifadesi nedir? Bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri. Bu bir çemberdir mesela. Peki geometrik yer nedir? Geometrik yer tanımını şöyle bir okuyalım. Verilen bir geometrik koşulu sağlayan bütün noktaların kümesine bu noktaların geometrik yeri denir. Şimdi biraz evvel çember örneğini de verdim. Bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerine ne diyoruz? Çember diyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bir nokta var, sabit bir nokta ve sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların yerini çizecek bize. Şöyle çizersem, şurada gösterirsem bakın bir sabit nokta var. Sabit noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların yeri gördüğünüz gibi bana bir çember ifade edecektir. Peki bu geometrik yerin araştırılması çok eski zamanlardan beri yapılan bir şey, uğraş. En eski geometrik kitaplarında bile bir Şeyin geometrik yerinin araştırılması meşhur bir problem. Şimdi mesela bunlardan bazılarını söylemek istiyorum. İki noktaya eşit uzaklıkta bulunan. Hani burada bir nokta dedik ya, eğer ben dersem ki iki tane nokta alsam şöyle A, B, bu iki noktaya da eşit uzaklıkta olan noktaların geometrik yeri nedir? Bakın bu sorunun cevabını yine bu derslerde göreceğiz. İki doğruya eşit uzaklıkta, yani şöyle iki doğru verdiğimi düşünün. İki tane doğrumuz var elinizde. 1, 2. Bu iki doğruya da eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri nedir? Demin iki nokta dedim, iki doğru dedim. Sonra bir noktaya ve bir doğruya uzaklıkları oranı sabit bir sayı. Yani bir doğru ve bir nokta verdiğim zaman bu ikisine uzaklıkları oranı eşit olursa ne olur mesela? Tam ortadan geçecek şekilde şöyle buradan geçecek. Fakat eşit olduğu zaman işte tabii sadece burası değil. Ne olacak? Bunun bir parabol olduğunu göreceğiz daha sonra. Bir parabol elde ettiğimizi göreceğiz. Gördüğünüz gibi mesela iki noktaya uzaklıkları toplamı. Demin iki noktaya uzaklıkları eşit. Şimdi uzaklıkları toplamı hep sabit olan noktaların geometrik yerini, yani bir ip gibi düşünün ki bunu ilk öyle düşünülmüş mesela bu. Buraya bir toprağa A noktasına deyin, ilk kazık çakın, diğerine B, sonra bir ip bağlayın gevşek bir ve o ipi uzunluğu değişmeyeceği için o ipi iyice gergin bir şekilde böyle çekip bunun çizdiği yeri yaptığınız zaman, bulduğunuz zaman neyi buluyorsunuz? Onun geometrik yerini buluyorsunuz. Yine de bu eski Mısır'da dahi bilinen bir şey. Bunun bir elips olduğunu göreceğiz. Şimdi bu tanımlara geleceğiz arkadaşlar ama öncelikle geometrik yerle ilgili bazı problemler çözelim. Mesela bir tanesi şu. Farklı iki noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerinin bir doğru olduğunu gösteriniz diyor. Biraz evvel yapmıştım. Bir A noktası verdim, bir B noktası verdim ve bu iki noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerinin bir doğru olduğunu görelim arkadaşlar. Peki ben şöyle herhangi bir nokta alıyorum. P noktası. X, Y. Bu arada bu noktalarımızın koordinatlarına da şöyle seçebiliriz. Buna x2, y2 diyelim. A noktasına da x1, y1 diyelim. Şimdi benim amacım ne? Bu her iki noktaya da eşit uzaklıkta olan noktalar. Yani bu tek nokta değildir tabii ki. Mesela nereden geçecek bu? Tam ortasından da geçecek. Tam şuradan da. Yani sürekli bir ikizkenar üçgen oluştuğunu göreceksiniz. Yani tam şuradan geçecek. Şöyle gösterirsem.
İki noktaya da eşit uzaklıkta. P burası da olabilir. P burası olabilir. P burası olabilir. Yani P'yi tam bilmiyorum. Fakat şunların hep ne olduğunu göreceğim. Eşit olduğunu göreceğim. Ben bunu hemen tahmin edebilirsiniz belki. Bir doğru olduğunu görebilirsiniz. Ama tabii zaten demiş burada doğru olduğunu kanıtlayınız. Kanıtlayacağız bunu. Bunun kanıtını nasıl yapacağız? Yapacağımız iş şu arkadaşlar. Bize verilen işlem yani ifadeyi matematiksel olarak yazmak. AP ile AP ya da şöyle diyelim AP uzaklığı ile BP uzaklığının eşit olmasını istiyorum. Peki ben uzaklık formülümü biliyorum. Neydi uzaklık formülüm? Karekök içerisinde AP'yi yazıyorum. X eksi x1'in karesi artı y eksi y1'in karesi. Aynı şekilde bu tarafa da yazalım. X eksi x2'nin karesi artı y eksi y2'nin karesi şeklinde yazdım. Her iki tarafın karesini alalım. Daha sonra bu kareleri de açalım. X kare eksi 2x1x artı x1 kare artı y kare eksi 2y1y artı y1 kare. Bu tarafı da yapalım. X kare eksi 2x2x1 artı x2'nin karesi artı y kare y kare eksi 2y2y artı y2'nin karesi. Şimdi ben burada neyi görüyorum? X karelerin gittiğini görüyorum. Y karelerin de gittiğini görüyorum. Yani şöyle bir x'e y'ye bağlı denklemler kalacak. Şimdi bakalım. Bu arada şunu x olacak x2. Şuradan şu ikisini bunu diğer tarafa atarsam x parantezini alırsam x parantezini aldığım zaman 2 tane x2 eksi 2 tane x1 x oldu. Şimdi diğerinde aynı şekilde şuradaki y'li kısmını da aynı şekilde diğer tarafa alıyorum. Artı 2 tane y2 eksi 2 tane y1 y parantezini aldım. Ve geri kalanları da şöyle yazalım. Y1'in karesi artı x1'in karesi bilinenler eksi x2'nin karesi eksi y2'nin karesi o da eşittir 0 oldu. Bütün hepsini sol tarafa geçirdim. Şimdi arkadaşlar şuna tabi burada a dedim ama başka bir k diyeyim mesela. Bir bilinen bir sayıdır. Çünkü x2 belli, x1 belli. Bana iki nokta verilecek. Herhangi iki nokta verildi. O k dedim. Kx artı şuraya da m diyelim. My artı şuraya da n diyelim. Yani bunların hepsini bilebilirim. N eşittir 0. Ya da küçük a, b, c, d de desek olurdu. Şöyle küçük a şöyle yazalım daha güzel olur.
Önceki gösterimlerimize uygun olarak buna A dedik. Küçük a, buna küçük b dedik. Buna da küçük c dedim. O zaman ne oldu? AX artı BY artı C eşittir 0 olduğunu göstermiş oldum. Matematiksel olarak da bunun bir doğru olduğunu gördük. Evet, bu bir doğru denklemi zaten. X eşittir 3 ve Y eşittir 2 doğrularına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerinin denklemini bulunuz diye bir soru var. Şimdi arkadaşlar burada yine isterseniz şöyle bir kabaca çizmek istiyorum. Şöyle x eşittir 3 dediğimiz doğru, x eşittir 3 dediğimiz doğru şu doğru ve y eşittir 2 doğrusu da şu doğru olsun. Yani şurası 2, şurası 3. X, Y. Her iki doğruya da eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerinin denklemini. Mesela şu noktadan geçecek midir bu? Evet. Çünkü bu nokta her iki doğruya da nedir? Evet, eşit uzaklıktadır. Yani sıfırdır her iki doğruya uzaklığı. Çünkü üzerindedir her iki doğrunun da. Ben herhangi bir nokta belirleyebilirim. Yine şurada bir P noktası belirleyelim. Bakın P noktası burada şurada da olabilir. Yani her iki doğruya eşit. Ben onu zaten en genel halde denklemini bulacağım arkadaşlar. P, X, Y dedim yine. Bakın bunu değişken noktayı hep bu şekilde iki bilinmeyenle ifade ediyorum. P, X, Y. Şimdi ben bu P, X, Y'nin hem şu doğruya hem de bu doğruya uzaklığını hesaplayacağım ve bunların ne olmasını istiyorum? Burada tabii eşit uzaklık demiş. İki katı dese iki katı biri diğerinin iki katı olacak şekilde yazardım. Bunu hemen şu şekilde yazdım. Peki P noktasının P'nin önce x eşittir, pardon y eşittir 2 doğrusuna uzaklığını bulalım. Y eşittir 2'ye uzaklığı. Bu arada uzaklık formülünü de hatırlayalım arkadaşlar. Uzaklık bir doğrunun, bir noktanın diyelim bir P eşittir x0 y0, şöyle A noktası diyelim. Bir x0 y0'ın birazcık indirelim. X0 y0 noktasının AX artı BY artı C eşittir 0 doğrusuna uzaklığını şöyle hesaplıyorduk. L eşittir mutlak değer içerisinde AX0 artı BY0 artı C bölü karekök içerisinde A'nın karesi artı B'nin karesi idi. Bunu şöyle bir kenarda dursun. Bunu biliyorum. Şimdi bunu kullanacağım arkadaşlar. P'nin y eşittir 2 doğrusuna uzaklığı, yani y eksi 2 eşittir 0'a uzaklığı. Burada a 0 demektir. L eşittir. Hemen hesaplayalım. P dediğim için P x y direkt hiç değiştirmiyorum o zaman. Y eksi 2 bölü. Şimdi x'in katsayısı a, yok, 0. Karekök içerisinde 0'ın karesi artı y'nin karesi, o da 1'in karesi. Dolayısıyla da ben bunun ne olduğunu buldum. Mutlak değer içerisinde y eksi 2 olduğunu buldum. Şimdi gelelim diğerine. Yani P'nin x eşittir 3 doğrusuna uzaklığı. X eşittir 3'e uzaklığına bakalım. Bunun için de hemen ne yapıyoruz? Şöyle L eşittir x eşittir 3, x eksi 3 demektir. Mutlak değer x eksi 3 eşittir 0. Yani x eksi 3 olarak yazdım bunu yine. X eksi 3 eşittir 0. Bunun a nedir? 1'dir bu kez. 1'in karesi artı b yok bu kez. 0'ın karesi. Bunun da ne olduğunu gördüm. X eksi 3'ün mutlak değeri olduğunu gördüm. Dolayısıyla arkadaşlar iki tane. Şimdi ben bunların birbirine eşit olmasını istiyorum. Yani şöyle bir denklem elde edeceğim. Y 2 eksi 2 eşittir x eksi 3. Bu mutlak değer olduğu için şöyle bir durum olabilir karşımıza arkadaşlar. Ya ikisi de dışarıya negatif çıkabilir. Y eksi pozitif çıkabilir. Yani y eksi 2 eşittir x eksi 3. İkisinin de negatif çıkması aynı denklemi verecek. Bir şey değiştirmeyecek. Veya y eksi 2 eşittir eksi x artı 3 şeklinde bir denklemle karşılaşırız. İki farklı denklem bulacağız buradan. Yani birisi y eksi x eşittir eksi 1 şu denklem. Diğeri veya y artı x eşittir 5 denklemidir arkadaşlar. Aslında bu denklemleri de şöyle ifade edebiliriz. Birisi şöyle bir denklem olacak arkadaşlar. Yani tabii P'den geçmesi gerekiyor. Onu daha güzel yapalım. Ya şöyle. Diğerinde aynı şekilde şöyle bir iki tane denklem çıkacak. Yani hem bunun üzerindeki noktalar bu iki doğruya da eşit uzaklıkta, hem bu doğrunun üzerindeki noktalar da iki tane doğruya da eşit uzaklıkta. Bakın bunun geometrik yerinin, yani x eşittir 3 ve y eşittir 2 doğrularına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerinin ne olduğunu, iki doğru olduğunu gördüm arkadaşlar. Evet. Bunlar tabii bu tür sorular üretilebilir. Mesela burada x eksi y eşittir 1 doğrusuna ve 1 2 noktasına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerini bulunuz diye bir soru sorulmuş. Ben yine çok kabaca çizmeyeceğim. Şöyle bir nokta burası olsun. Bir tane de doğrumuz da burası olsun. Yani rastgele çizdim. Çok önemsemedim koordinatını. Sadece ben ne olduğuyla ilgilenmek istiyorum. Geometrik yerinin denklemini de bulmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar eşit uzaklıkta dediği için hem doğruya eşit uzaklıkta hem de nereye eşit uzaklıkta olmasını istiyorum? Noktaya. Dolayısıyla tam şu ortadan mesela şurası buradan geçecektir bu doğru. Peki şuraya geldim.
Buraya geldim. Bunun hem buraya eşit uzaklıkta hem buraya eşit uzaklıkta olduğunu düşünüyorum. Mesela şu tam burada olsun. Hem buraya hem buraya eşit uzaklıkta. Yani P noktası bakın burada bu şekilde bir, yani çizdiğim zaman bunları tabii birleştireceğim, bu noktaların ne olduğunu görmeye çalışacağım. Şimdi bakın bir parabolmüş gibi duruyor. Bakalım bir parabol denklemi elde edebilecek miyim? Hemen onu da görelim. Bir P noktası. Yine bunun geometrik yerini x, y ile değişkenlerle ifade ediyorum. Şimdi 1. P'nin A'ya uzaklığı. P'nin A'ya uzaklığı. A eşittir 1, 2'ye uzaklığı. O nedir? Hemen PA eşittir karekök içerisinde x eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesidir. Bu dursun. 2. Bir de P'nin doğruya uzaklığı. Şöyle yazalım. P'nin D doğrusuna uzaklığı ya da direkt doğrumuzu yazalım. X eksi y eksi 1 eşittir 0'a uzaklığı. Bunu bulalım. Şimdi bu kez L diyeyim ona da, o uzaklığa da. Bakın biraz evvel uzaklık formülünü zaten nasıl yaptığımızı hesaplamıştık. Buradan x mutlak değer içerisinde x eksi y eksi 1 bölü karekök içerisinde x'in katsayısı 1, 1'in karesi, y'nin katsayısı eksi 1, eksi 1'in karesi, o da 1'in karesi yazabiliriz. Dolayısıyla ben bunu nasıl yazacağım? 1 bölü kök 2 mutlak değer içerisinde x eksi y eksi 1 şeklinde yazabilirim. Şimdi ne demiş? Bunlar eşit olması isteniyor. Yani bu noktanın hem A'ya hem doğruya eşit uzaklıkta olmasını istiyoruz. O halde şu eşitliği yazacağım. PA eşittir L. Hatta PA'nın karesi eşittir L kare yazarsam buradaki karekökle de uğraşmamış olurum. Şöyle olacak. X eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi, o da eşittir. Bunun da karesini alıyorum. 1 bölü 2 x eksi y eksi 1'in karesi oldu. Şimdi bunu açalım ve düzenleyelim arkadaşlar. Bunu açarsanız x kare eksi 2x artı 1 artı y kare eksi 4y artı 4 eşittir 1 bölü 2 x eksi y'nin karesi, yani x kare eksi 2xy artı y kare x eksi y ile eksi 1'in çarpımının 2 katı eksi 2 çarpı x eksi y ve artı eksi 1'in karesi 1 olacak. Dolayısıyla her tarafı 2 ile çarpalım. 2x kare eksi 4x artı 2 artı 2y kare eksi 4y pardon 2y kare artı eksi 8y artı 8, o da eşittir x kare eksi 2xy artı y kare eksi 2x artı 2y artı 1 şeklinde olacaktır. Buradan tabii x karelerin birinin gittiğini göreceğiz. X kare. Sonra y karelerin de birinin gittiğini göreceğiz. Eksi 2xy'yi bu tarafa atayım. Artı 2xy artı y kare. Y karelerin gitti. Eksi 4x eksi 2x eksi 2x kaldı. Eksi 8y artı 2y eksi 6y kaldı. Ve 8, 2, 10 ve bir tanesi gitti. Artı 9 kaldı, eşittir. Bu şekilde bir denklem elde ettik. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu bir denklem ama ne denklemi? Yani noktaların geometrik yerini denklem olarak ifade ettim. Ben bunun grafiğini herhangi bir grafik programında çizdirdiğim zaman bir parabol olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ama ben bunun hangi denklem, nasıl bir denklem olduğunu, parabol olup olmadığını nasıl anlayacağımı bu dersin ilerleyen kısımlarında göreceğim. Bu bir parabol denklemi. Tabii biz hep parabol denklemi deyince y eşittir x kare artı 3 mesela. Bu bir parabol değil mi? Y eşittir x eksi 2'nin karesi artı 4. İşte hatta burada RK diye hatırlarsınız onları. Tepe noktasıyla tepe noktası açık olarak belirlenmiş, verilen bir parabol var mesela burada. Şimdi bunları isterseniz sileyim. Bunlar klasik standart parabol denklemleri. Çünkü bizim buradaki paraboller bakın hep bu şekilde ya x eksenine ya da y eksenine bu şekilde tam yani simetri ekseni x veya y eksenine tam paralel olan. Fakat buradaki yeni çizdiğimiz, yeni elde ettiğimiz parabol yani bu şekilde düzgün değil de mesela şöyle döndürülmüş bir parabol arkadaşlar. Bu böyle, bu da bir paraboldür. Ama bunun denkleminin hani y eşittir x kare artı 3 gibi standart bir formda olması beklenemez. Ama ben bu denklemin bir parabol denklemi olduğunu mutlaka artık matematiksel yöntemlerle de kullanarak göreceğim. Yani sadece grafiğini çizerek değil, bunu dersimizin ilerleyen kısımlarında göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir problemimiz var. Bu problemi de sizin çözümünüzü istiyorum arkadaşlar ve bunu geçiyorum. Kitabınızda yine cevabını bulabilirsiniz. Şimdi başka bir sorumuz var. Burada herhangi iki noktaya uzaklıkları oranı birden farklı bir reel sayı olan. Demin hep eşit için yapmıştım ya. Bu sefer oranlar. Yani herhangi iki nokta vereceğim size. İki noktaya uzaklıkları oranı birden farklı reel sayı olan noktaların geometrik yerinin denklemini arayacağız. Bu kümeyi şu şekilde ifade edebiliriz. S eşittir Pxy'lerden oluşuyor ama öyle ki PA P, yani P noktasının A noktasına uzaklığıyla B noktasına uzaklığı bir K sayısıymış ve birden farklıymış. Evet, şimdi arkadaşlar bunu tek tek uzadıya çözmek istemiyorum. Bunun çözümünü şöyle yapalım. Buraya kopyaladım. Şimdi iki tane noktama ne dedim? A ve B dedim. Dolayısıyla ben A noktasına ve B noktasına uzaklık formülünü P noktasına da tabii ne ile gösteriyorum? Yine X, Y ile gösteriyorum. Yazdım. Bu oranın şuradaki eşitliğin yazabilirim. Uzaklıkları oranından. Bunu ne yapıyorum? Karesini alıyorum, düzenliyorum. Buradaki işler tamamen matematiksel işlemler. Dolayısıyla bunu yaptığınız zaman şu şekilde bir denklem elde ediyorsunuz. X kare. Mesela demin ki bir soruda x kare y kare gitmişti. Doğru olduğunu gösterirken. Burada x kare ve y karenin kaldığını görüyorum. Sonra x'in bir katsayısı, y'nin bir katsayısı ve bir sabit sayı olduğunu göreceğim. Bu ise yani şu şekilde arkadaşlar x kare artı y kare artı ax artı b y artı c şeklinde bir denklem elde edildi. Bu denklemin bir çember olduğunu veya da ne zaman bir çember olduğunu yine bu dersin ilerleyen kısımlarında göstereceğiz. Bu dersimiz birazcık koniklere giriş olarak anlattığım bir ders arkadaşlar. Şimdi yine bir problem var. Düzlemde iki doğruya uzaklıkları oranı K olan noktaların geometrik yerinin kesişen iki doğru olduğunu göstereceğiz. Yine bu problemi de sizin çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi biraz evvel biliyorsunuz koniyi nasıl tanımladık? Koniyi dedik ki bir dik koni var elinizde. Dik koni ile bir düzlemin kesişmesiyle oluşan eğriler. Şimdi konileri de işte bir geometrik yer ile tanımlayabiliriz konikleri. Konik şu şekilde tanımlanır arkadaşlar geometrik yerle. Düzlemde sabit bir noktaya uzaklığının, bakın o nokta şurası. Ve genellikle bu noktayı her zaman odak diyeceğiz. Bu sabit bir noktaya uzaklığının sabit bir doğruya uzaklığına, mesela buradaki şu sabit doğrumuz da şu olsun. Tabii iki taraflı da olabilir bu. Diğer tarafta da olabilir bu. Sabit bir noktaya uzaklığıyla sabit bir doğruya uzaklığı. Bu arada bu sabit doğruya da her zaman doğrultman ya da doğrultmanlar diyeceğiz. Bu oran, yani şuradaki bir P noktasının o noktaya uzaklığıyla buradaki doğruya uzaklığı oranı eğer arkadaşlar sabitse, yani Bu oranın sabit olduğu noktaların geometrik yerine ben konik diyeceğim. Yani şuradaki kısaca harfle de şuraya N diyelim şu uzaklığa, şu uzaklığa da D diyelim. N uzaklığı bölü D uzaklığı eğer sabit ise, hep aynıysa 1 olur, 2 olur, 3 olur, neyse 1 bölü 2 olur. Sabit ise ben buna ne diyormuşum? Konik diyorum. Bu arada arkadaşlar buradaki N'nin N bölü D oranına da dersin ilerleyen kısımlarında tekrar değineceğiz. Yani N'nin, yani koniğin üzerindeki bir noktanın sabit noktaya uzaklığıyla sabit bir doğruya uzaklığı oranı, noktaya uzaklık, doğruya uzaklık. Bu orana E diyoruz ve bu E sayısına da arkadaşlar dış merkezlik diyeceğiz. Bunları tekrar üzerinde duracağım ilerleyen derslerde. Fakat burada kısaca bahsetmek istiyorum. Demek ki bir noktaya, sabit bir noktaya uzaklık ile sabit bir doğruya uzaklığı oranı sabit olan noktaların geometrik yerine bir konik denir. Eğer bu N bölü D oranı, N bölü D yani E oranı birden küçük ise arkadaşlar bu konik bir elipstir. Eğer bu tam 1'e eşit ise bu konik bir paraboldür. Parabol. Eğer bu oran birden büyük ise bu konik bir hiperbol olacaktır arkadaşlar. Evet. Böylelikle bunların yani koniklerinde geometrik yer ile tanımlanabildiğini basit bir giriş olarak vermiş oldum. Bunu da özetleyecek olursam şöyle arkadaşlar. Bir PF, F bizim sabit noktamız, D de sabit doğrumuz. Bir sabit noktaya ve sabit doğruya uzaklığı, onu da E ile gösterdim. Dış merkezlik dedim. F bir nokta, D bir doğru olmak üzere. Eğer bu oran 1 ise, mesela demin göstermiştim, bir tane doğru almıştım. Bir tane doğru, bir tane de nokta almıştık. Ve bu ikisine eşit uzaklıkta E eşittir 1 olması o oranın 1 olduğu manasına gelir. Ne olduğunu görmüştüm? Parabol olduğunu görmüştüm. Eğer o uzaklığı ben birden büyük alsaydım hiperbol ve birden küçük alsaydım da elips elde ederdim arkadaşlar. Bu arada bu tabi parabolde ve hiperbolde parabolde pardon tek odak ve tek doğrultma, yani tek doğru vardır. Bunu aynı şekilde veren. Fakat elips ve hiperbolde ise birbirine paralel iki doğrultmam vardır. Bunlar da Yani iki odaklı koniklerdir. Yani iki nokta için sağlanır bu durum, bir denklem. Dolayısıyla onları da daha sonra göreceğiz. Tam iki tane odağın orta noktasına da biz koniğin merkezi diyeceğiz. Bu tanımlara daha ilerleyen derslerde konikle ilgili, elipsle ilgili, hiperbolle ilgili derslerde tekrar üzerinde duracağız arkadaşlar. Şimdi burada yine kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bir konik denkleminde, yani şunu söyleyelim. Bu da bir kısa genel kültür bilgisi olarak burada dursun. Herhangi üçü doğrudaş olmayan 5 noktadan bir tek konik geçer. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 3 noktadan 1, 2. 2 noktadan bir doğru geçer. Bunu biliyoruz. 3 noktadan ama aynı doğru üzerinde olmayan bu ne yapabilirsiniz? Bir çember geçirebilirsiniz. Bu da bu üçgenin üçgen oluşacak. Onun çember çevre. Yani bir çember geçer 3 noktadan. Fakat 3 noktadan kaç elips geçer diye sorduğum zaman sonsuz elips geçer. Hatta siz de şöyle diyebilirsiniz. Acaba 4 nokta yeter mi? 4 nokta olsa bir elips geçer mi? Hayır. 4 noktadan da arkadaşlar sonsuz elips geçer. Burada bir tane örnek yapmışım bakın. 4 tane noktasını veriyorum ve sonsuz tane elips geçebileceğini mesela 3 tanesini göstermişim. Yine eğer bir tane nokta daha alırsam mesela şurada bu elips olmuş olur. Yani 5 noktadan ise bir tek konik geçer. Bunu da genel kültür olarak dursun kenarda arkadaşlar. Yine bunlara tekrar üzerinde duracağız ama dersimizin ilk bölümü bitti. Şimdi çembere geçiyoruz arkadaşlar.